Dindarlık Kapanı. Merhaba. Bu Kalıbın Kapanı serimizin 7. bölümü. Bugün bir konuya değil, bir suskunluğa dokunacağız. Bir kapan var ki hissedilir ama konuşulmaz. Adı dindarlık kapanı. İnancın gölgesinde kaybolan ruh. İnsan ruhu anlam arar ve bu anlamın en kutsal durağı inançtır. Ama bazen inancın özü unutulur, yerine ritüeller, görüntüler, ezberler gelir. Ve bizler Allah'la kurduğumuz bağı başkalarının bizi nasıl gördüğüne göre yaşamaya başlarız. Dindarlık kapanı nedir? Dindarlık kapanı bireyin inançla kurduğu içsel bağı toplumsal onay, gösteriş veya korku odaklı bir ritüele dönüştürmesidir. Bu kapan şöyle işler. Sadece başkası duysun diye dua edilir. Kur'an okunur ama anlaşılmadan, anlamadan. Namaz kılınır ama rutinle, ruhsuzca. İnanç anlatılır ama yaşanmaz. Cehennem korkusuyla sevgi değil, teslimiyet değil, panik doğar. Ve kişi bir gün kendine şunu soramaz hale gelir. Ben bunu kimin için yapıyorum? İnanmak değil, göstermek. Bizde bazen dindarlık sakalla, başörtüsüyle, namazla, dilindeki tesbihle tanımlanır. Ama şu unutulur. Riyakarlık şekil değil, kalp hastalığıdır. Ve gösterilen her şekil bazen içeride kaybedilen özün üstünü örter. Ve gerçek hikayem, Kur'an'ı çok okudum ama hiç duymadım diyen danışanım. Şöyle dedi bana, her gün sayfalarca Kur'an okuyorum hocam ama hala öfkem var. Hala geçmişi unutamıyorum, annemi affedemiyorum, hala kimseye güvenemiyorum. Sordum, Kur'an'ı anlamaya mı çalışıyorsun yoksa sadece sevap kazanmak için ezberden mi okuyorsun? Sessizlik oldu. Sonra bir gözyaşı.
Ben prospektüsünü anlamadığım bir ilacı yıllarca içmişim hocam dedi. Ve işte bu, dindarlık kapanının en sessiz çığlığıdır. Ve psikolojik derinliği, günahkarlık sanrısı, imanla suç arasında sıkışmak. Bu kapan sadece gösteriş değil, suçluluk üzerinden ruhu yaralayan bir yapıdır. İnsan düşündüğü için korkar, soru sorduğu için kendini günahkar sanır, camiye gitmediği bir hafta boyunca Allah'ın sevgisinden uzaklaştığını zanneder. Ama Allah camide değil sadece, tesbihte değil sadece, o kalbin her atışında, her çırpınışında vardır Allah aşkına. Ve kulak verdiğin o zaman onun sesi ritüelden önce gelir. Ve toplumsal baskısı. Dinsiz misin, fazla mısın? Tesettürlüysen gerici sanıyorlar, açıklarsan dinsiz yaftası geliyor. Düşünüyorsan sapkın, sorguluyorsan kafir oluyorsun. Oysa sorgulamak, iman etmek için bir adımdır. Ama bizde sorgulayan değil, taklit eden kutsanır. Ve böylece din, ruhu beslemek yerine kalıbı koruma refleksine dönüşür. Ve bu kapandan çıkış, gösterişten kalbe, kalıptan ruha. İnanç bir yolculuktur, başkası için değil, senin için. Ve bu kapanı kırmak tek bir cümleyle başlar. Benimle Allah arasında kimse yok. Dindarlık, günde 5 vakit ezberden konuşmak değil. Bazen bir gözyaşıyla, bazen bir sessizlikle, bazen bir affedişle içten içe Yaradan'a açılmaktır. Şekille başlayan yol kalple tamamlanır. Bu kapanı fark ettiğinde daha az korkarsın, daha çok hissedersin, daha az gösterir, daha çok bağ kurarsın. Çünkü Allah şekli değil, kalbi mühürler. Allah şekli değil, kalbi mühürler.
Ben Yazıcı. Bu Kalıbın Kapanı serimizin 7. bölümüydü. Dindarlık Kapanı. Bir sonraki bölümde zihin kapanını konuşacağız. Kendi düşüncelerine hapsolmuş, fazla analiz edip hiç hissedemeyen, yaşamayı sadece çözmeye çalışan bir benliği. Ama o günün mührü şu cümleyle kalsın. Allah kalbime bakıyor, başkasının gözlerine değil. Selam ile ve hep gönülden.